Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Hello Neighbor'ın Türkçesi 5 saat sonra. Merhaba komşu. Kesinlikle Google'dan bakmadım. Neyse, yeni oyun diyeyim. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır YouTube'da değilim çünkü boş verin. Neyse, yeni oyun dedik. Şimdi Hello Neighbor'ın hikayesini de anlatabilirim. Hikayesini biliyorum. Hem acı hem üzücü aksiyon. İşte ben küçük bir çocuk. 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 Çok konuştum. Evet. Komşumuzun evi burası. Bu oyunu hızlı deneme modunu direkt bitireceğim. Ondan sonra oyundan çıkacağım. Ve ya uzatacağım oyunu, eğleneceğim. Şunu. Abi dur ya abi. Aman sana ihtiyacım yok. Al şunu. Al. Heh. Tamam. Bunu kıralım. Kıramadım. <laughs> Ya abi ya. At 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 at. Hop şu. Heh tamam. Ben de dedim ne oldu da. Oo. Komşu dedi ki ha, hayır kapıyı aç. Kapıyı aç. Gördüm. Gördüm. Girdim. Görev tamamlandı. Buna basıyorum. Evet. O yukarı çıktı. Şimdi yapmam gereken ikinci görev düşmedim. Şu antene atlayabilmek. Düştüm. Ama neyse en azından direkt düşmüşken kırayım. Evet, bu yüzden yanımda yedek taşıyorum. Evet, kırdım. Televizyon sesi. Televizyon sesi. Neden iki kere tekrar? Ve bir dakika geçmeden önce şimdi komşumuzun ne izlediğini bakalım. Neyse boş ver. Geri anne. Hadi ya dur dur. Lan. Düştük işte. Düştüm hapisten.
Yine kırmam lazım. Noodle'la kıracağım. Çok saçma. Ve şimdi size yorumları yazabileceğiniz bir soru soracağım. Sorumuz şu. Siz Hello Neighbor oynadınız mı? Oynamadınız mı? Bunu yorumları yazabilirsiniz. Eğer oynadıysanız tam sürümünü aldınız mı veya almadınız mı?
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Alanlar için söylüyorum.
I wonder if we could come in for a minute.
Onu da yazın. Yani yazmak istiyorsun.
Well, I am rather busy.
<gasps> Neden? Neden? Neden?
Now he's going to move like right along to McGregor.
Düştüm.
That's his whole life.
Normalde başka şekilde de alabiliyorum orayı ama kolay yoldan hızlıca bitirmek istediğim için direkt böyle yapıyorum.
Good to see you, dear. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. You're clear internal already.
Anten <laughs> zıplayamadım, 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 zıplayamadım.
Not executive ComCon, The ComCon?
Neyse.
Yeah. Site-wide. No blame for your order.
Çıktım. Bakın. Bu sefer yapacağım. Yaptım. Ben yapacağım deyince yaparım işte. Aldım artık. Şimdi o gelmeden direkt açmam lazım. Buraya ses çıkartacağım. O burayı gelirken işte
Professor McFarland? Yes, what is it?
aç aç.
My name is Ellison. This is Harry.
Girdim. İşte böyle. Şimdi Bodrum'a girdik. Buradan sonra yine biliyorum. Aç burayı. Evet.
Professor McFarland? Yes.
Buzdolabını açalım, acaba ne var yemekte? Burada şey toplar var. Mankene watcha watcha watcha. Çekemedim. Çektim. Bakın düştü işte. Çektim. Gelin buraya bakalım. Evet. En üstte çık. Hayır. Ha, tamam. Bug'a girdi sandım. Açtım. Bu sesler ha, elektrik bozulmuş. Tuğlaya kafa atmamış bu sesler. Nasıl yapmayı unutma. Of. Bakın benim kafam taş gibi. Feneri açtım. Açamadım. Uf, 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 uf. Ah, tamam. Açtım, açtım, açtım. Tamam. Ya hadi. Hadi. Az kaldı. Tamam. Burası. Bu taşlar ne?
Lan ya neden? Ha, tamam, doğru yere. Burada 5 saat oyalandım. Ve kapıyı açıyorum ve evi taşıyorum ve ne? Komşu geliyor arkamdan. No, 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 no. Gelme. Geliyorum. Geliyorum. Gelme. Evet. Dokun devam etmek için diyor. Tebrikler. Hello Neigbor oyununun deneme modunu tamamladınız. Komşumuzun bodrumunda ne sakladığını öğrenmek için oyunun tam sürümünü satın alın. Evet arkadaşlar. Bu video 35 like gelirse tam oyun satın alacağım. Bir de en az 1000 görüntülenme gelmesi lazım ama kesinlikle gelmeyecek biliyorum. Geri diyorum. Diyemiyorum. Ana medyaya gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş.